Türkiye'nin en kapsamlı fon ve B E S platformu Yatırım Direkt sunar.
Ekonomi Ekranı'na hoş geldiniz. Hepinize iyi haftalar. Geçen hafta ve daha önceki yayınlarda da sıklıkla bize gelen sorulardan, e, sitayişlerden, şikayetlerden biri de bu enflasyonla ilgili durumun portföy üzerindeki yarattığı baskıya ilişkin. Yani özetlemek gerekirse ya işte enflasyon var yüzde yetmiş, altmış neyse, herkesin hissettiği de biraz farklı. İlan edileni kabul edersek altmış küsürlerde bir enflasyon var. Siz yüzde kırkla işte kırk beşle portföyün geçen haftaki konuşmamıza binaen yüzde kırkını işte bu tarz bir getiriye bırakıyorsunuz ki bu bir kayıptır diye bir yorum var. Yani bu daha önceki yayınlarda da yorum olarak gelmişti. Ona da gene cevap vermiştik ama bir kere her şeyden önce çok temel bir konu, bunu bir anlamak lazım yatırım yapmadan önce. Şimdi enflasyon dediğimiz şey aslında bizim bugünden bir sene öncesinden bugüne yaşadığımız genel fiyatlar düzeyindeki artış. Yani alım gücümüzü direkt etkileyen, T L'nin alım gücü üzerinde büyük etkisi olan bir konu ve bu aslında yaşanmış ve bitmiş bir olay. Bir yıl öncesinden bugüne geldiğinizde şayet bu enflasyon oranının üstünde getiri sağlayamadıysanız esasen sizin portföyünüz, satın alma gücünüz azalmış demektir. Ama bu bitmiş, yaşanmış ve bitmiş bir hadise. Siz bugünden oluşturduğunuz portföyü bugünden bir yıl sonrası için kurgulamanız, dizayn etmeniz gerekli. Bu da nedir? Bir yıl sonrasında enflasyon ne olur? Buna bakmayı gerektirir. Yani eğer siz enflasyonda bir düşüş beklemiyor iseniz, yani yüzde altmış yetmiş mertebesinde bir enflasyon iki bin yirmi dört yıl sonunda da gene yaşayacağımız enflasyon budur ya da daha yukarıdadır diyorsanız, evet, portföyünüz için yüzde kırk beşlik hatta yüzde ellilik faiz çok da cazip değildir. O bir gerçek. Ancak beklediğiniz enflasyon, işte piyasada konuşulan, genel kabul görmüş, hemen hemen çoğu ekonomistin üstünde konsensüs sağladığı bir medyan enflasyonu alsak, bu da kırkın az üzerinde kırk iki kırk üç bandında bir enflasyona tekabül eder. iki bin yirmi dört yıl sonu için beklenen enflasyon budur. E, bu sizin mantıklı gelir, mantıksız bulursunuz. O ayrı bir konu. Ama medyan beklenti, ekonomistlerin beklentilerinin ortalaması yaklaşık olarak bu.
Merkez daha aşağıda bir enflasyon hedefliyor. O da ayrı bir konu. Yani ama biz eğer e, piyasadaki beklentiyi satın alırsak kırkın biraz üzerinde bir enflasyon yaşayacağımızı düşünmeliyiz. Ve portföyümüzü de buna göre kurgulamalıyız. Şayet buna göre kurgulamazsak ne olur? Normalde taşımak mecburiyetinde olduğumuz, enflasyonu geçmek için taşımak mecburiyetinde olduğumuz riskten çok daha fazla bir riski üstlenmiş ol- oluruz. Hatta çok daha fazla kayıp yaşama ihtimalimiz olur. Çünkü e, politika faizi ya da piyasa faizi şayet bu enflasyon, beklenilen enflasyon, yaşadığımız değil, beklenilen enflasyonun üstünde bir yere konumlandıysa biz ne kadar çok riskli varlıklarda pozisyonu taşıyor isek o kadar yıpranır, o kadar e, portföyümüz hasar alır. Çünkü neden? Alternatif bir getiri olarak beklenilen enflasyonun üstünde bir faiz varsa kimse dönüp ya işte o zaman ben de e, hisse senedinde daha fazla pozisyon açayım derdinde, kaygısında olmaz. Faize getirir çünkü enflasyonun üstünde bir risksiz getiri var. E, oraya parasını yatırır. Şayet e, zaten esasen yaşadığımız hisse senedi piyasasındaki dalgalanmanın nedeni de budur. Yani işte savaş, küresel riskler e, vesaire bir sürü şey bahane edilebilir ama esasen temellendirdiğimizde yaşadığımız hisse senedi tarafında yaşadığımız satış baskısının nedeni de politika faizinin kendisine bir yer arıyor oluşu. Yani burada eğer bu netleşirse enflasyonda tepe noktası burası, faizde de gidilecek nokta burada oluyor dedikten sonrasında bence hisse senedi tarafında da rahatlama olacaktır. Ne zaman olur derseniz ben herkes seçim sonrasını işaret ediyor ama bence biraz daha erken, yani Şubat gibi buralarda biz artık net e, konuşmalı, daha net konuşmalar e, görmeye başlarız. Bu noktadan sonra da zaten eğer e, hep söylenilen, beklenilen yabancı gelecekse de bu noktadan sonra gelecektir. O da önünü görmek isteyecektir. Çünkü enflasyon nerede şekilleniyor? T L'de bir yatırım yapacaksa T L enflasyonu nerede şekilleniyor ve T L faizler ne noktada, onu görmek isteyecektir. Geçen haftaki e, yaptığımız bir portföy dağılımı vardı. İşte yüzde kırk e, burada faiz kullanmıştık, T L faiz. Bunu şu aşamada mevduat olarak kullanmak da mantıklı. Fonlarda da kullanılabilir ama mevduat birazcık daha yukarıda görünüyor şu anda oranlar itibariyle. Faizler ne zaman düşmeye başlamasına yakın, düşmeye başlarken Ö S T fonlarına, tahvil bono fonlarına geçmek daha mantıklı. Bu yüzde kırk faiz, geri kalanda da yüzde yirmi yerli hisse, yüzde yirmi yabancı hisse ve yüzde yirmi altından kıymetli madenlerden oluşan bir portföy ve her biri içinde bunlarla ilgili fon önerilerinde bulunmuştuk. Baktım bir ay öncesiyle kıyasladığımda, yani on Kasım'dan on bir Aralık'a kadar gelen süreçte böyle bir portföy yatırımı yapsaydık ortalama getirimiz yıllıklandırılmış bazda yüzde kırk üç kırk dört olacaktı. Yani hedeflenilen enflasyonun üzerinde bir noktada biz pozisyon gerçekleştirmiş olacaktık ki hisse senedi, yani yüzde yirmimiz yerli hisse senedinde bizi paçamızdan aşağıya çekmesine rağmen, yani getiride. Ki bu getiriye hisse senet, senedi tarafının da katkı verdiğini düşündüğünüzde bir yıllık performansta enflasyonun üstünde olmaması için hiçbir neden yok. Aldığımız risk de makul ve ortalama bir risk. Yani birden yediye kadar skala yaptığınızda yedi en riskli, bir en risksiz olarak ortalama böyle bir portföyün riskinin dört dört buçuk bandında olduğunu söyleyebiliriz. O yüzden getiriyi, hedeflediğimiz getiriyi düşünürken enflasyona ve faize bu açıdan bakmak oldukça önemli diyelim. Bu haftalık yayınımızı da noktalayalım. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı bir hafta dilerim.
Türkiye'nin en kapsamlı fon ve B E S platformu Yatırım Direkt sundu.